Canfeza.
Ah Mahir ah. Kendine gelir gelmez Canfeza'yı sayıklaman beni derinden etkiledi.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Mahir, böyle şeyler yapma. Agresif olma. Güce ihtiyacın var. Dinlenmelisin çünkü sen vuruldun. Sana bir şey söylemeye geldim. Söyleyip gideceğim, merak etme. Canfeza artık benimle.
Nasıl kaçırdın onu? Nasıl kaçırdın şerefsiz?
Kaçırmadım. Kendi ayaklarıyla geldi. En doğrusunu yaptı. Ait olduğu yere geldi. Ah Mahir ah. Nasıl bir duygu bir bilsen. Geceleri o kıvırcık saçlarına kafamı gömüp uyuyorum ya. Tarif edilemez bir duygu. Hele ki o sabah uyanmalarım. Gözlerimi açtığımda yanımda bir melek görüyorum her sabah.
O benim karım.
Ah, o benim repliğim Mahir. Yakında nikahımız var. Sana ellerimle davetiyemizi getirdim. Belki şahidimiz olmak istersin. Ha bu arada nikah sahte değil bu sefer.
Ölmek için, ölmek için yalvaracaksın bana. Dayanamaz.
Canım kardeşim benim, sakın kendini yorma. Ben yanındayım senin.
Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Buraya girmeniz yasak. Çıkın lütfen.
Hemşire hanım, bu gördüğünüz adam benim ahiretliyim. Sakın, sakın ona bir şey olmasın. Ona çok iyi bakın.
Selim.
Oo, kimleri görüyorum.
Ne işin var lan senin burada ha?
Şu hayata bak be. Vay anasını sayın seyirciler. Koca Boris'i refakatçi yapmış. Bize kim bilir neler yapar.
Bir şey mi yaptım Mahir'e? Eğer
Aa, bunu söyleyen sen misin? Sahi, Mahir'i kim vurdu?
Selim, belanı arama. Ne işin var senin burada? Ha?
Yakında Canfeza ile yeniden nikah kıyıyoruz. Bilmiyorum duydun mu? Ben de Mahir'e davetiye getirdim. Ellerimle vermek için. Bu arada sen davetli değilsin, seni istemiyorum.
Gelsene şöyle. Gel, gel, gel. Ne nikahından bahsediyorsun lan sen? Bana bak. Ateşle oynuyorsun Selim. Yeminle yanına bırakmam bunu.
Aa, polis, ah. Bunlar senin hep eski alışkanlıkların. Artık sen ne Kürşat'ı ne de beni tehdit edecek bir kalibredesin. Kayınpederimle beraber çalışıyoruz. Bir nevi aile şirketi diyebiliriz. Ha, bozulma. Kürşat seninle görüşmek istiyor. Yarın sen, ben ve Kürşat aynı masaya oturup beraber iş konuşacağız.
Ne?
Bence de ne? İlk duyduğumda çok saçma geldi. Ama sonra böyle boylu boyuna bir düşününce bütün mantıklı taraflarını görmeye başladım. Yerinde olsaydım hemen reddetmezdim. Biraz düşünürdüm. Bana bak, ikiniz de sıfır noktasındasınız. Onu suçlaman için yeniden başlaman gerek. Kafayı çalıştır. Kafayı çalıştır Raşit. Sana yarın saat haber veririm. Buonasera.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.